Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size TeamSpeak 3 mobil versiyonunu nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Yani çok kolay. İşte şu siteye giriyorsunuz. Zaten şurada yazıyor TS3. Sitenin linkini de videonun altında bırakacağım. Oradan girebilirsiniz yani. İşte TS3 download'ın üzerine tıklıyorsunuz. Biraz bekledikten sonra zaten bildirim veriyor kendisi. İndirmek istiyor musunuz diye. İndire basıyorsunuz. Evet, indir. Zaten şu an yükleniyor. Evet, dosya indirildi. Şöyle çıkıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz dosyalarıma. Buradan indirilenlere tıklıyorsunuz. Sonra bakın en başta zaten TS3 bir APK diye. Bende yüklü olduğu için yüklemiyorum. Zaten siz şuradan yükleye basacaksınız. Evet, yükledim. Ben de yanlışlıkla ama. Neyse. Evet, kuruluyor. Şuradan aç yapıyorsunuz. Ondan sonra işte istediğiniz gibi buradan giriyorsunuz buraya. Şuraya herhangi bir isim verebilirsiniz. Mesela işte ne bileyim D3D böyle bir şey. Şuraya TS3 adresini yazıyorsunuz. Herhangi ne bileyim TS'nizin adresi neyse onu. Şuraya da Android yazılan yere kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. İşte neyse. Ondan sonra buna save yapıyorsunuz. Bir de şurada şu üst tarafta ayarlar var. Ona basıyorsunuz. Bak buradan hands free diye. Buna bastığınızda yani kendiniz basarak konuşabilirsiniz. Ve bunu kaldırdığınızda otomatik olarak ne konuşursanız karşıdakiler onu duyabilir yani. Sitenin linkini videonun altında vereceğim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.